Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün premium çekilişin sonuçlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir premium çekiliş videosu atmıştım.
Hepinize
Ee, hemen işte onun e, bir sonuçlarını bulalım isterseniz. O zaman geriden sayıyorum. üç, iki, bir. Evet, hadi bakalım. Geliyor. Eee. Has Gaming. Evet, Has Gaming e, buradan bizim premiumumuzu kazanmış oldu. E, tebrikler Has Gaming. Yani e, aslında kazanan Yaren Yurtseven de. Yani önceki videoda Yaren Yurtseven kazanmıştı. Fakat yanlışlıkla e, premium bende de yanlışlıkla böyle premium olduğu şu notları açtıydım. O yüzden yani e, kazanan Has Gaming değil. Aynen. Şuraya gelelim. E, Yaren Su Yurtseven e, evet, kazanan arkadaşımız bu. Ee, evet, kazanan arkadaşımız Yaren Yurtseven. Evet. Ee, Yaren Yurtseven kazandı. Niye kazandı? Ee, bunu ben bilerek yapmadım aslında. Ee, bakalım Yaren Yurtseven falan var mıymış? Varsa da göstereyim onu. Bunlar kim lan? <laughs> Neyse işte e, Yaren Yurtseven diğer videoda kazanmıştı. Fakat o videoda şu notların bu neyse görmediniz zaten tam olarak. Notların bulunduğu yeri açmıştım. Mallık yapmıştım. O yüzden Yaren'in hakkı, e, hakkını veremedim. Has Gaming arkadaşımıza da cidden çok çok özür dilerim. E, bunu şimdiden söyleyeyim. Evet, kazanan Yaren Yurtseven. Hayırlı olsun Yaren'cim. Hayırlı olsun. Cidden hayırlı olsun. Ee, umarım ihtiyacın vardır. İhtiyacın olmadan bu çekilişe katıldıysan Allah bin belanı versin. <laughs> Tabii ki de öyle bir şey değil. Ee, şuraya da yazalım. Ee, şöyle. Ee, ama beyler üzülmeyin. Ee, bir tane daha premium çekilişine e, bir tane daha premium çekilişi yapacağım. Ee, ona da katılırsanız e, onu da kazanma ihtimaliniz var. Ee, evet, burada kazanan <laughs> yazalım. Ee, öyle e, güzel bir premium çekilişi yaptığımızı düşünüyorum ben. Ee, iyi günler oyunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, diğer e, diğer premium